Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Cudi yanıyor, dünya işin doğrusu izliyor. Bu bugünün meselesi değil. Yani her yaz ayları geldiğinde Kürdistan'da, özellikle Kuzey Kürdistan'da, artık Güney Kürdistan'da da durum böyle. Ormanlar yakılıyor. İki temel gerekçeden dolayı yakılıyor. Bir rant alanı için yakılıyor, kesiliyor, ormanlar talan ediliyor ki bunların başında Şırnak geliyor, Botan geliyor. Bir diğeri de güvenlik amaçlı ormanlar yakılıyor. Yani bunu da gördük, defalarca deneyimledik. Şimdi yine Cudi, yine orman yangınları, yine insanlar gidip, halk gidip söndürmek istiyor, engelleyen bir devlet gördük. Devlet karşısına çıktı. Halkın kendisi engellemediği gibi. Birazdan kısa bir görüntü var. O görüntüyü de size paylaşacağım. Tam teyit edilmemiş olsa da başka yerde olsa gerçeği değiştirmiyor. Sonuç itibariyle askerler var ve askerler top attıklarını ve ormanın ateş aldığını gösteren görüntüler var. Şimdi bu bir. Diğeri neden Şırnak? Yani neden Cudi? Neden Gabar? Neredeyse Botan'ın tamamı ortadan kaldırılacak. Güvenlik kaygısı veya güvenlik gerekçesi ve bir diğer gerekçe ise özellikle maden şirketleri, yüzlerce maden şirketi Şırnak'a girmiş. Şırnak'a talan ediyorlar. Yani inanılmaz bir düşmanlık var. Botan'a özel olarak var ama Şırnak'a özelin de özel içerisinde bir düşmanlık olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz ve anlayabiliyoruz. Bu bugün de meselesi değil tabii. Bütün bunları kimle konuşacağız? Ayşegül Doğan'la konuşacağız. Ayşegül Doğan, merhaba, yayınımıza hoş geldin. İzleyicilerimiz tabii ki Ayşegül Doğan'ı tanıyor.
Merhaba.
Meslektaşımız, gazeteci ama aynı zamanda tabii ki yeni dönem Yeşil Sol Parti Şırnak Milletvekili. Hoş geldin.
Teşekkürler Erdal, merhaba.
İki, aslında
Mesleki alışkanlık sen diye hitap ettim birden.
biz o kadar da o kadar da olsun Ayşegül, o kadar da olsun meslektaşız, arkadaşız.
Gazeteci alışkanlığı, seyircilerimiz kusura bakmasınlar. Evet.
Vekillik sonradan <laughs> işin içine girdi.
Evet.
Bu gerçeği değiştirmiyor, arkadaşlık gerçeğini değiştirmiyor, dostluk gerçeğini değiştirmiyor.
Evet.
Bu kadarını söyleyeyim. Şimdi durum şu, iki tane gündem var aslında.
Hı hı.
Bir bu Muğla'daki Akbelen ormanlarındaki maden meselesiyle ilgili işte zeytin ağaçları, ormanlar kesiliyor.
Hı hı.
İkiz köylülerinin direnişi var yani buna karşı.
Hı hı.
Sizin de milletvekilleriniz buraya gitmişti.
Hı hı.
Diğeri Cudi'de orman yangını günlerdir devam ediyor.
Hı hı.
Son bilgileri tabii ki senden öğreneceğiz.
Hı hı.
Ben de sen diyorum. Şimdi bir kıyaslama da tabii ki yapılıyor. Ben bunu da doğru bulmuyorum. Şimdi Akbelen ormanlarını görüyorsunuz, işte Cudi'yi görmüyorsunuz. O görmeyenlerin ayıbı. Biz her ikisini görmek zorundayız ve doğru olan da bu. Bu ekoloji mücadelesi, rant, işte talana dayalı veya güvenliğe dayalı yapılan sistematik bu saldırılara karşı nerede olursa olsun karşı çıkmak insani, ahlaki ve vicdani bir görevdir. Şimdi hemen sözü uzatmadan sözü sana vereyim, bırakayım.
Hı hı.
Şırnak'ta ve Cudi'de son durum nedir aldığım bilgiler? Tam olarak yangın halen devam ediyor mu ya da söndürüldü mü ya da kendi kendine mi söndü?
Hı hı. Hı. Şimdi aslında son durumdan ziyade belki ondan önce söylediklerinle ilgili birkaç bir şey söylemek isterim ben de. Şu sebeple, yani şu anda Cudi'de yangının mesela sönmüş ya da kendi kendine sönmüş veya söndürülmüş olması, ki söndürülme ihtimalinin olmadığını çok iyi biliyoruz. Aslında bütün bu buna karşı niye ses çıkmıyor, bir ses verin şeyinin de biraz isyanının da diyeyim nedeni bu. Çünkü müdahale edilmiyor. Peki niye mukayese ediliyor? Bir yanda bir yorgunluk var Erdal. Çünkü bu açarken senin de söylediğin gibi bugünün meselesi değil. Şu anda Cudi'de belki yangın kendi kendine sönmüş olabilir. Ama bu bir saat sonra başka bir yerde ya da yarın sabah bambaşka bir yerde, yani Botan bölgesinde, seçim bölgem olan Şırnak'ta diyeyim, herhangi bir yerde başlamayacağı anlamına gelmiyor. Neden? Çünkü bir yanda rant için yapılıyor bu, Akbelen'de olduğu gibi. Diğer yandaysa hem rant hem güvenlik gerekçesiyle yapılıyor. Ve çok uzun senelerdir yapılıyor. Yıllardır ormanlar yakılıyor, yeşil alan bırakılmıyor ve söz konusu coğrafyada, mesela Cizre'de bu yangını çevreleyen ilçelerde hava sıcaklığı, ben 4-5 gün öncesine kadar oradaydım. Hakikaten 57 dereceyi gördüm. Böyle bir sıcaklıktan bahsediyoruz. Bu mevcut sıcaklıktan dolayı oluşan bir yangın değil ya da böyle olmadığı düşünülüyor orada yaşayan insanlar tarafından. Veya bir takım iddialar söz konusu. Bu yangınların neden ve nasıl çıktığına dair, yangınların gerekçesi zamanında müdahale edilmemesi, bu yangınlara müdahaleyle diğer yangınlara müdahale hızı arasında bir fark olduğuna dair bir takım iddialar var. Şimdi böyle iddialar söz konusuysa bunları aydınlatmakla mükellef olanlar yetkililer. Eğer burada yetkili, ilgili kişiler de sessiz kalmayı tercih ediyorsa haklı olarak insanlar niye sesimiz duyulmuyor? Neden duyurulması için ya da daha fazla çaba harcanmıyor diye bir serzenişte bulunuyorlar. Ben de görüyorum tabii bu serzenişi. Bundan biz de nasipleniyoruz bu arada. Yani bu serzeniş yalnızca işte ses çıkarmadıkları düşünülen kimselere değil. Bu serzeniş aslında herkese ve herkes de bundan bir şekilde pay almalı, sorumluluk duymalı, hem Akbelen'e dokundurtmamalı hem Cudi yangınına karşı aynı hassasiyet ve duyarlılıkla bir ekokırım olduğunu net bir biçimde söyleyebilmeli. Gerçekten biz şu anda Türkiye'nin tamamında belki Endemik olarak artık, yani artık rastlanması çok güç bir takım şeyleri kaybediyoruz. Canlılar yanıyor. Yani bir ağacın kesilmesi pek çok canlının ortadan kalkması demek. Pek çok bitkiyle vedalaşmak demek. Pek çok hayvanla artık vedalaşmak demek. Yalnızca bir orman, yalnızca bir ağaç, yalnızca bir yeşil alan deyip geçemeyeceğimiz kadar ciddi bir durumla karşı karşıyayız. Ama işe bir de şöyle bir şey eklenince, bizim tecrübe ettiğimiz gibi, bakın ben anlatacağım, bilmeyenler için anlatacağım. Bu 2 gün önce ilk başladığı gecenin bir yarısında bir yangın, Cudi'de bir yangın olduğu görüldü. Ve düşünün ki bu görülerek fark ediliyor. Yani yangın o kadar büyük ki orada yaşayan ilçe sakinleri tarafından, köy sakinleri tarafından fark ediliyor bu yangın. Ve bununla ilgili Şırnak Milletvekilimiz Nevroz Uysal derhal, ki haberdardık üçümüz de birbirimizden Zeki İrmez'le birlikte, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın nöbetçi birimine ulaşmaya çalışıyor konunun aciliyetini iletmek için. Ve bize söylenen en kısa sürede geri dönüş yapılacağı ve tarafımıza bu konuya ilişkin bilgi verileceğiydi. Fakat ne geri dönen oldu, ne arayan oldu. Bütün uğraşlarımıza ve çabamıza rağmen, milletvekili arkadaşımızın ısrarlı aramalarına rağmen ancak dün ilgili makamlarla bir şekilde iletişim kurulabildi. Ve Tarım ve Orman Bakanlığı ile yapılan görüşmede kendilerine ulaşan bir yangın ihbarının olmadığı söylendi. Yangın Harekat Merkezi'ne de herhangi bir ihbarın ulaşmadığı bilgisi verildi. Ve yine Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Orman Genel Müdürlüğü ise Genel Müdürün Antalya'daki yangın bölgesinde olduğu gibi aktarıyorum. Yapılan incelemede Cudi Dağı'nda herhangi bir yangın olmadığını ifade ediyor. Yine Şırnak'ın bağlı bulunduğu Urfa Orman Bölge Müdürlüğü ile yapılan görüşmede yangın iddiasına dair herhangi bir kaydın olmadığı söyleniyor. Formelmiş gibi görünen bu bilgileri niye veriyorum? Aslında çok mühim bilgiler. Çünkü velev ki böyle bir ihbar yok. Ya da böyle bir kayıt oluşturulmadı. Ya da böyle bir ihbarda bulunulmadı. Zaten bir milletvekilinin, üstelik o kentin milletvekilinin arayıp bu durumu ve aciliyetini ifade ediyor olması sorumluları harekete geçirmesi gereken bir şey. Diyelim ki bu kentin milletvekilinin duyarlılığını da dikkate almak istemediniz. Peki ya sosyal medyadaki görüntüler? Peki ya sosyal medyada, varsayalım ki iddia bunlar, sosyal medyada dolaşan haberler yetkili birimleri harekete geçirmek için yeterli neden oluşturamıyor mu? Doğru mu, değil mi, teyit etme ihtiyacı hissetmiyor mu bu yetkili makamlar? Yani biz kentin milletvekilleri olarak bütün geceyi ayakta geçirip meclise olağanüstü toplantıya çağırdıkları için biz de Ankara'ya geldik ve Ankara'dayız. Şu anda da bir takım toplantılar dolayısıyla da buradayız.
Ve biz buradan bu duyarlılığı gösterip orada ne olduğunu anlamaya çalışmak için ancak oradaki yöneticilerimiz üzerinden, orada yaşayan ve bu yangını gören insanlar üzerinden bilgi almaya çalışırken bu ülkenin yetkili makamları çok daha seri bir biçimde ulaşamaz mı yangın alanına ya da gerekçesine ya da neden müdahale edilmediğine? Şimdi geçen dönem Şırnak milletvekillerinin de en çok işlediği konulardan biri olmuş. Cudi ve Gabbar Dağı'ndaki yangınlar. Bunların nedeni, gerekçesi, neden müdahale edilmediği. Bu yangınlar yeni değil dedik. Açarken sen de söyledin dedim biraz önce. Evet değil. Ben de kendi çocukluğumdan ve ilk gençliğimden hatırlıyorum bunları. Yeşil alan hasreti çekerdik. O zaman da güvenlik gerekçesiyle yakılırdı buralar. O yeşil alanlar bilerek yok edilirdi.
Şimdi izin verirsen şuradan,
Şimdi güvenlik gerekçesine rant eklendi.
izin verirsen bir şey göstereyim. Küçük bir görüntü, onun üzerinden konuşalım.
Tabii. Olur.
Şimdi senin de dile getirdiğin gibi yani sosyal medyada, dijital medyada görüntüler var, dolaşıyor. Bölgede yaşayan halk anlatıyor, görüntülüyor, kamuoyuyla paylaşıyor. Halen yetkililer haberimiz yok, ihbar gelmedi gerekçelerle bunu reddediyorlar. Tabii ki şunu da unutmamak lazım. Özel güvenlik bölgesi ilan ettiği için kimsenin giriş çıkışına izin vermiyor. Ya böyle de bir gerçek var. Söz konusu olan.
Yani orada yaşayan insanlar o yangına müdahale edemiyorlar. Bunun da yine geçmiş dönemlerden milletvekili arkadaşlarımız gittiler oraya. Ben çok net hatırlıyorum. Belki bizi izleyenlerin bir bölümü de hatırlıyordur bunu. Ayrıca Google'larlarsa bulurlar. YouTube'da da görüntüleri var. Oraya sular taşımak istediler. Yangını söndürmek istediler. Bu dediğimiz gibi bugünün meselesi değil.
Evet.
Dolayısıyla herkes şunu çok iyi biliyor. O bölgede bir yangın çıkıyorsa bu tesadüfen çıkmış bir yangın değildir duygusuna kapılıyor. Dolayısıyla da bu soruyu soruyor. Ne oldu? Neden yanıyor Cudi?
O zaman o görüntüyü vereyim. Onun üzerine konuşalım.
Burayı da 81'lik havanla patlattıran <laughs> teröristler.
Olur.
Belirtelim.
Bakın. Gördüğünüz gibi. Bakın o tarafta da var. Tamam. Merhaba Mustafa kardeşim. <laughs> Dur oğlum ya. Videoyu alıyoruz şu an.
Şimdi buyurun, durum bu. Diğeri helikopterle de tarıyorlar, yani ormanı tarıyorlar. Zaten dediğiniz gibi 50 derece, 40-45 derece aralığında bir sıcaklık var. Taş birbirine değse yani yangın çıkar. Bir silah ateşiyle hayli hayli yani orman tutuşur. Kuru otlar var, yapraklar var, şunlar var. Canlılarla birlikte yok oluyor. Şimdi birkaç tane problem var. Yani bir güvenlik. Diğeri rant, işte madenciler, yüzlerce maden şirketinin o bölgeye girdiğini biliyoruz. Bununla birlikte barajlar yapılıyor, HES'ler yapılıyor.
Evet.
Yine Cudi üzerinde Ve Şırnak'ta.
Hı hı.
Bu da 1970'lerde başlayan bir mesele aslında.
Hı hı.
Yani bölgeyi insansızlaştırmak için güvenlik amaçlı güvenlik barajları inşa edilmiş.
Evet.
Yani uzmanlardan öğreniyoruz ki kar amaçlı değil bunlar. Ve köylüleri, bu bölgede yaşayan insanları göçe zorluyorlar. Başka bir şey daha, yani sonuçta o ormandan köylüler geçiniyor, orada yaşayan insanlar geçiniyor. O insanların bir hayatının bir parçası, arazileri var, zozanlar var, hayvancılık yapıyorlar, tarım yapıyorlar.
Buralar, bu sözünü ettiğin yerler sıklıkla özel güvenlik bölgesi ilan edildiği için oralara giriş çıkış da kontrollü oluyor ya da hiç girip çıkamıyorsunuz.
Var.
Tamamen jandarmanın tabii,
İnsanları göçe zorluyorlar. Gidin buradan diyor.
zaten maalesef evet böyle yani işte 90'ların bir başka versiyonu, hani köy boşaltmaların bugün işte göçe ve zorla yerinden edilmeye ilişkin yeni hali diyelim, böyle bir süredir de bu politikalar uygulanıyor ne yazık ki. Yani bu en az 5 yıldır falan uygulanan politikalar. Bunu kampanya boyunca da seçim sonrasında da gördük, bizzat dinledik insanlardan. Evet, pardon böldüm. Ben bir parantez açmak istedim.
Yani şunu soruyorum Ayşegül.
Bu görüntüye dair de bir şey söylemek istiyorum aslında. Bu görüntüler, bu izlettiğiniz, izlettiğiniz görüntüleri ben de dün Twitter'da gördüm.
Genel olarak, pardon.
Tesadüfen gördüm. Doğrusu bu görüntülerin nereye ait olduğunu bilmiyoruz. Teyit edemedik biz de. Ama her nereye ait olursa olsun, nereye ait olduğu önemli değil. Yani bu ülkenin, bu ülkenin hangi şehrine, hangi köyüne, hangi ilçesine, hangi bölgesine ait olduğu önemli değil.
Sonuçta yaptılar yani böyle bir görüntü var.
Ama ne zamana ait olduğu da önemli değil. Eğer bu görüntüler gerçekse, ki böyle bir görüntü var, kurmaca değilse, kurmaca olmayacağına göre bu görüntüler, <laughs> kurmaca olmadığına göre, bir sinema filminden bir sahne olmadığına göre, o
Yok, değil, evet. Aynen, aynen değil.
zaman yine o ilgili insanları, başta İçişleri Bakanlığı olmak üzere, bu görüntülerle ilgili durumun ne olduğunu kamuoyuyla paylaşmaya davet etmek gerekiyor. Ne oluyor? Kim bunlar? Ne adına? Nasıl yakıyorlar buraları? Bunu paylaşan sosyal medya kullanıcısının, ki bir gazeteci bunu paylaşan, oradaki askerlerin bu görüntüleri ailelerine gönderdiğini iddia ediyor Cihan Ölmez.
Cihan Ölmez, evet, Ölmez. Evet.
Evet, ailelerine gönderdiğini, ailelerinin de bunu WhatsApp durum yani hikaye olarak gurur duyulacak bir şey yaptıkları şeklinde paylaştığını iddia ediyor. Şimdi böyle bir durum söz konusu. Böyle bir video var. Bu bir gazeteci tarafından paylaşılıyor. Bunu teyit edemiyoruz. Bunun doğru olup olmadığını Ne amaçla, ne maksatla, kimler tarafından nasıl yapıldığını İçişleri Bakanı kamuoyuyla paylaşmak durumunda, buna bir açıklık getirmek durumunda. Buradan da bu çağrıyı yapmış olayım.
Peki. Ayşegül, şöyle bir şeyle tamamlayalım. Çok da vaktini almak istemiyorum. Yoğun da bir programın olduğunu biliyorum. Şimdi o da şu. Yani bu yangından, bu güncel durumdan, orman yakma meselesinden yola çıkarak başka şeyler yapılıyor. Barajlar yapılıyor, ormanlar kesiliyor, insanların hayvancılık yapmasına izin verilmiyor. Yani genel olarak örgütlü olduğu için Botan bölgesine daha özel bir uygulama yapıldığını görüyoruz devlet tarafından. Ama bütün bunlar içerisinde Şırnak'a da çok daha özel bir uygulamayla Şırnak'ın karşı karşıya olduğunda görüyoruz ve gözlemleyebiliyoruz. Özellikle iki yer, yani Şırnak ve Colemêrg. Bu tabii ki normal değil. İşte bundan 2016-2017 yıllarına baktığımızda da yine bu öz yönetim süreçleri döneminde kentler yerle bir edildi. Şırnak yok edildi. Yani haritadan neredeyse silindi. Aynı şekilde Cizre. Tam gerçekten kent milletvekili olarak bu durumu, bu inanılmaz sistematik saldırıları, düşmanlığı nasıl yorumlarsın, nasıl açıklarsın, ne oluyor, ne bitiyor, halk bu durumun karşısında neler yaşıyor? Yani biz medyaya yansıyan bilgiler üzerinden konuşuyoruz, görüntüler, fotoğraflar üzerinde konuşuyoruz ama bir de günlük yaşam var, günlük hayat var. Sonuç itibariyle insanların çoluğu çocuğu var, hayatları var, geçim dertleri var. Bir taraftan da tabii ki sistematik hem kültürleri, dilleri, kimlikleri üzerinde de bir sistematik baskı var. Özel güvenlik bölgesi diyor, evini hapsediyor aslında. Yani biraz durum bu. Yine de bir sizden de dinlemek istiyorum. Elindeki gerçekten veriler, bu süre içerisinde elde ettiğin, gözlemlediğin durum nedir?
Yani tabii bu kadar kısa bir sürede bunu anlatmak çok zor. Çünkü daha önce de seninle konuştuk galiba. Bir demografik değişim hedeflenmiş Şırnak bölgesinde. Özellikle altını çizdiğin süreçten sonra, yani 2015, 2016 ve sonrasında yaşananlar kimileri için bir demografik değişimi hedeflemenin zeminine dönüşmüş durumda. Bir böyle bir durum var. İkincisi Şırnak'taki maden ocakları meselesi. Mesela biz bu konuyla ilgili gelir gelmez mesela soru önergeleri hazırlamak durumunda kaldık. Durumunda kaldık diyorum çünkü aslında bunlar yani mesela içme suyuna erişim için Meclis Araştırma Komisyonu kurulmasını bu yüzyılda 2023 yılında meclisin gündemine böyle bir konuyu getirmekten ben mahcubiyet duydum. Ağır bir mahcubiyet duydum.
İnsanlar içme suyuna erişemiyor. Maden ocaklarının atık sularıyla kirletilen Nerdüş Deresi bir içme suyu potansiyeli <laughs> mesela.
Üstelik tabii Kürdistan yani su zenginliğiyle
Dicle Nehri'nin geçtiği yerden bahsediyoruz. Yani Dicle Nehri'nden bahsediyoruz. Ama böyle bir yerde içme suyu problemi varsa, böyle bir yerde maden ocaklarının atık sularıyla kirletilen bir Nerdüş Deresi varsa ki gerçekten kömür akıyor. Gri, dere gri akıyor. Gidip baksınlar merak edenler. Gri akan bir dereden bahsediyorum. Yani kömürlü su görünüyor bu. Kömürlü su olduğu görünüyor. Ben işte bir hafta önce oradaydım ve bu kömürlü suyu gördüm. Ama mesela bunlar insanların hava almak, nefes almak, soluklanmak için kullandıkları yerler normalde. Siz bunları sabahtan akşama bir güvenlik bölgesi, özel olarak işte girilebilir ya da girilemez bölge ilan ettiğinizde aslında insanların bir şekilde soluk borularını da tıkamış oluyorsunuz. Zaten çok yönüyle tıkanmış. Bir de bu şekilde tıkamış oluyorsunuz. Şimdi bütün bunların nedeni içme suyuna erişememek. Bir örnek vereyim. Biz halk toplantıları nedeniyle bölgedeydik. Bütün milletvekilleri bu arada Yeşil Sol Parti milletvekilleri kendi seçim bölgelerinde ya da farklı bölgelerde kongre öncesi hazırlık ve halk toplantıları yapıyorlar. Gittiğimiz bir köyde bize köyün muhtarı şöyle dedi. Cizre'nin bir köyünden bahsediyorum. Bunlar bilmediğimiz şeyler değil ama ben gerçekten bilmeyenler için bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Dedi ki, biz şunu biliyoruz, size oy verdik. Eleştirilerini yaparken. Size oy verdik. Sizden bizim için bir istihdam alanı oluşturmanızı isteyemeyiz, su isteyemeyiz, elektrik isteyemeyiz, yol yapmanızı isteyemeyiz. Bunlarla mükellef görmüyoruz sizi. Çünkü bizim asıl beklentimiz sizden işte bizim dilimiz, kimliğimiz, bu kadar güvenlikçi politikalarla çevrilmiş coğrafyamızda daha rahat yaşayabilmemizi, kimlik ve dil haklarımızı garantileyebilmeniz için yasal çalışmalar yürütmenizi istiyoruz. Ama yanı sıra şunu da bilin ki 130 haneli bu köyde 20 evde su var, diğer evler suya erişemiyor. Bir kuyu asla yararlı bir şey değil biliyorsunuz aynı zamanda. Bir kuyu 100.000 TL. Hiçbir köylünün böyle bir bütçesi yok. Ve fakat biz Yeşil Sol Parti'ye oy verdiğimiz için bunlar olduğunu biliyoruz. Bu bize söyleniyor. Madem onlara oy verdiniz, o halde gidin başınızın çaresine bakın ya da onlar size bir çare bulsunlar.
cezalandırılıyor.
Şimdi bu cezalandırma yöntemi 40 yıldır deneniyor. Bundan bir sonuç alınmadığı görünüyor. Dün 10 haneli olan köy bugün 130-150 haneli olmuş ama aynı tavrı ve tutumu sürdürüyor.
Yani kimse şuradan bir fırsat çıkarmaya çalışmasın. Evet, doğru bir eleştiri ve öz eleştiri süreci var. Halk toplantıları yapılıyor, halkın istekleri var, talepleri var ve bunları ard arda diziyor. Ama buradan birileri bir fırsat yaratabileceğini düşünüyorsa gerçekten yanılıyor. Bu bir fırsata ancak şöyle dönüşebilir. Daha güçlü bir şekilde buradan çıkma fırsatı yaratmaya çalışıyor herkes. Ve halk da bu gücü yaratmaya çalışıyor aslında. Ama biz gittiğimiz her yerde elektrik, su, yol ve bu maden ocaklarının yarattığı maalesef şeylerle karşı karşıya kalıyoruz, sonuçlarla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi bu sistematik olarak yapıldığı için bugün bir ekokırım var. Bugün bir ekokırımın Kürt meselesiyle nasıl bir ilgisi var diye bağırıp insanlara anlatmaya çalışıyorlar. Çünkü bunların hepsinin altında ne alakası var diyeceksiniz. Var. Kürt meselesindeki güvenlikçi politikalar bugün ormanların yanmasına neden oluyor. Kürt meselesindeki güvenlikçi politikalar işte bugün Türkiye'nin demokratikleşememesine ve demokratikleşemediği için de Akbelen'e dokunulmasına neden oluyor. Ne yazık ki var. Bunlar iç içe geçmiş ve artık birbirinden ayrılamaz hale gelmiş meseleler. Dolayısıyla biz buna bir bütün yaklaşmak durumundayız. Senin de açarken söylediğin gibi. Biz buna bütün yaklaşmadığımız sürece, bir bütün olarak ele almadığımız sürece Akbelen'e dokunulduğunda Cudi'ye dokunuluyormuş gibi hissetmediğimiz ve tersi de geçerli olmak üzere hissetmediğimiz ve buna göre davranmadığımız sürece daha bunları çok konuşuruz. Ama daha az konuşup daha çok iş yapabilme olanaklarımız var. Önemli olan bu olanakları harekete geçirmek ve eğer Cudi'de bir yer yanıyorsa orada mutlaka bir güvenlik gerekçesi vardır. Tırnak içerisinde söylüyorum. Terörle mücadele adı altında orada bir şeyler oluyordur. Yani o zaman oraya sessiz kalalım ama başka bir yere ses verelim gibi yaklaşırsak hep birlikte kaybederiz. Birlikte kazanmamız mümkün olmaz.
Ayşegül Doğan, çok çok teşekkürler. Zaman ayırıp bu yoğun içerisinde konuk oldun. Bu değerli bilgileri, yorumları bizimle paylaştın. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Teşekkürler.
İşin özeti şu, yani bu devlet Kürdün dağına, taşına, börtüsüne, böceğine, ormanda yaşayan hayvanına, köylüsüne, Kürtlüğüne sahip çıkan herkese düşmanlık yapıyor. Yani sistematik düşmanlık yapıyor. Bütün mesele buradan kaynaklanıyor. İşte Dersim'den Botan'a kadar, Güney Kürdistan'a kadar, Rojava'ya kadar saldırıp yakıp yıkmalarını yıllardır bunu yapıyorlar. Yani Cumhuriyet'in kuruluşundan bugüne bunun yapmalarının temelde bu var. Ama ne olursa olsun ben buradan yeniden bir çağrı da yapmak istiyorum. Gerçekten Cudi'ye sahip çıkmak lazım. Ormanlara, ormanlarımıza sahip çıkmak lazım. Bunu insanlık adına yapmak lazım. Bunun için Kürt olmak gerekmiyor. Herkesin sahip çıkması gerekiyor. Çünkü Yani doğa talan ediliyor, yok ediliyor, içindeki canlılarla birlikte yok ediliyor, talan ediliyor. Bu bütün yaşam alanlarımızı, herkesin bizim de dahil olmak üzere insanlığın yaşam alanlarını yok ediyorlar, doymuyorlar. Yani bir de böyle bir ceberut sistemle ve rejimle karşı karşıyayız. Yani kana doymuyorlar, aynı şekilde ranta doymuyorlar, yiyip içtiklerine doymuyorlar. Velhasıl yani uzun bir hikaye, bu kadar diyelim bu akşamlıkta. Kapatıyoruz. Yarın akşam yine buradayız.